Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter dört teorilerine bakacağız. Sizin için gidip YouTube'da ekran görüntüsü alıp videolar sızdırdım. O zaman hız kesmeden videomuza geçelim. Gençler, çalma alma yok. Bir yani değişik fragmanlar bulmaya çalıştım sizin için. Ve bir tık da mantıklı hani. Mantıklı olalım. Lan bunu nasıl küçülttük? Arkadaşlar, bunu ben küçültmeye çalışıyorum şu anda. Ha, şuradan. Şöyle. Tamam. Şuraya mı geçeyim? Hadi bakayım, öyle geçeyim. Ben bir ışık açak o zaman. Öyle daha iyi oldu. Daha iyi görüyorsunuz inşallah. Öyle arkadaşlar. Neyse, o zaman videomuzu hız kesmeden başlayalım. Kendimi böyle tutmak zorundayım. Bunu Bunu başlara gelip gelecek şimdi. Sesini kısalım. Böyle baştan başlayacağım. üç, iki, bir.
I'll call you once it's done.
Bak güzel bak. Herkes ölmüş. Bu ki? Aa, o yaratık. Sevgilisi. Seyir. Evet. Hayvan gibi. Evet, bir sıfır altı öldü. Kedi Long Death ve Poppy Playtime. bir sıfır ay dört. İkinci fragmanımıza geçelim. Lazy Playtime'ı vardı. İzliyoruz. Ee, evet. Üçüncü fragman ve son play fragmanlardan biri. Evet. Bu birinci bölüm neydi? Oo, karakterimiz. Hadi bakayım. D bir sıfır sıfır altı fail.
I'll call you once it's done.
Aa, bak şu Allah belası. Can you play Playtime Factory? Aa, karakterimiz. Poppy Playtime Chapter dört. Lady Lopez. Siyah piyanosu. Nerede sekisi falan diyor galiba. Ve son fragmanımız işte. Ain't over ever. Hayır Lopez. Huggy Wuggy. Adı unuttum. Ve oha, çizgisine bakın. O zaman biraz da kendi teorilerimizi konuşturalım. Evet. Evet. Masala. Neyse bunu geçelim. Zaten bunu geçecektik. Ben kameramı kapatıyorum ve konuşmaya başlıyorum. Arkadaşlar Chapter dörtte ana yerimiz bence prototipin, hani burada boşa yoktu. Prototipin mesela bedenlerini öldürdüğü bir yer ya da hani böyle prototip her yerden çıkmıyor mu kardeşim? Kesinlikle chapter hani ikiye kadar gideriz. Prototip fark ettiyseniz her yerden çıkıyor. Burada bir tünel yok mudur kardeşim? Nereden çıkıyor? İlk önce bence chapter iki ile haritasına kadar gidebiliriz. Gerekiyorsa chapter bire kadar gidebiliriz. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle bir lavabo söyleyebilirim. Ama kesinlikle e, bir sıfır sıfır altı biliyorsunuz ki herkes bizim önümüze koydu. Ya benim tek düşündüğüm şey. Abi bu şey, şey var ya, Catnap Catnap. Kedi canı biliyorsunuz ki bu adam kıymış. Prototip bir sıfır sıfır altı. Prototip bir sıfır sıfır altı. Eğer canlı ile kıydığı Catnap'i bölümün sonunda katlederek öldürdü, neden öldürdü? Bu birinci şey. Catnap bize karşı çıkamadı ve prototipin isteği olmadı. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz Catnap hep bizi öldürebilirdi. Niye öldürmedi? Öldürebilirdi. Ama öldürmeyi tercih etmedi. Hayır, bunu bir sebeple daha yapabiliriz. Sebebi bu. Prototip aslında Catnap'i bile önemsemiyordu. Bu bir. İki. Catnap topulağlı yaptığı prototip bir sıfır sıfır altıya o kadar güvendi. Ve Catnap güvencini boşa çıkardı.
Prototip kesinlikle şunu istiyor. Bu, bunlar o, şu anda mesela Catnap, Mommy Long Legs, Huggy Wuggy. Mesela atıyorum her, herkes. Onlar bizi oyalarken prototip bir şey yapıyor. Fabrikada kalan kişileri öldürüyor. Belirli kendisine katıyor, güçlenecek ve bize saldırmaya başlayacak. Aslında o kendisini korumak için bu yaratıkları göndermiyor. Niye? Prototip çok güçlü zaten. Bizi oyalasın istiyor. Yoksa biz onun işine engel koyacağımızı biliyor. Bu birinci teori. İki, bu yaratıklar kesinlikle prototip izin vermeden kimseyi öldürmüyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar Mommy Long Legs bizi öldürebilirdi. Öldürmedi. Catnap elli kere karşımıza çıktı. elli kere bizi istedi ama hiçbirini de öldürmedi. Yani öldürmedi. Bunun bir sebebi var. Prototip yaratıkları kontrol ediyor. Üçüncü teori arkadaşlar, zaten bu karakter teorisi de olabilir. Daddy Longlegs. Daddy Longlegs büyük ihtimalle çıkacak. Ve çıktığı zaman da büyük ihtimalle bir şey yapar. Mesela şöyle bir soru sorabilir. Bakın şimdi sesimi değiştiriyorum. Karım nerede? Onun daha fazla güç var benden. Sonra büyük ihtimalle bizim öldürdüğümüzü anlayacak ve peşimize takılacak. Hayda, prototiple yeni savaş. Çünkü Daddy Longlegs bizi böyle eliyle çevirecek. Arkadaşlar prototip ve bir sürü yaratık bir olup bizimle savaşabilir. Tek engel zaten Catnap. Ama abicim Levelek belki yeni yaratıklar üretiyor. Yeni deneyler yapıyor. Bu fabrikaya kardeşim insan gelmiyor mu bizim dışımıza? Gelmemiş midir? Çünkü insan vücudu işte odur budur. Yine büyük ihtimalle bir engel çıkacak. Bunlardan biri Daddy Longlegs. İki Baby Longlegs. Hani Longlegs ailesine devam edeceğim. Ve arkadaşlar adını unuttum. Hani böyle bir çiçek vardı ya, normalde Poppy Playtime'da bazı oyunun yerinde olacak. Mavi bal. O gelir. Bak pardon. O büyük ihtimalle karşımıza bizi prototiple savaştırmayacaklar. Bence prototiple bize beşinci bölüm atacaklar savaşmamız.
Biz işte o çiçek yaratık. İsmini unuttum. Videodan önce bir yere yazmıştım. Ama nereye yazdım? İşte dedi Longlegs, Baby Longlegs. Bunlar bize yine engel olacak. Hayır bakayım prototip. Chapter beş. E, Chapter dört büyük ihtimalle son oyun da olabilir. Kardeşim laboratuvar yaptılar. Artık hani fabrika da bitti. Tek yer kaldı. Mağara. Zaten biz şu anda bölümü mağarada geçiriyoruz. Artık biz fabrikada değiliz. Bir mağaranın içindeyiz. Mağaranın içinde bir fabrikanın içindeyiz. Bence bizi Poppy Playtime Chapter beşte prototiple savaştıracaklar. Hay Baby Longlegs, Lady Longlegs, işte o, o çiçek yaratık gelecek. Arkadaşlar, prototip her şeye sahip değil mi? Her şeyi canlandırabiliyor, öldürebiliyor. Öldürdüğü belki yaratıkları bile canlandırıp bizimle yeniden savaştıracak. Ya bunu ben e, çok aklımda düşündüm. Hatta dün biraz plan yaptım bu videoyla ilgili. Bu videoyu ikinci çekişim. Bir tanesi de kayıt yarısında kapanmış. O videoyu sildim. Yarısında kayıt kapanmış. Son videoda şöyle şey diyor. Şöyle bir şey diyor. Şimdi size teker teker onu anlatayım. Prototip bizi de kendisi gibi bizi yönetecek. Ya da kollarımızı alacak ve bizi savunması. Bundan sonra biz fabrikada bir yer bulacağız. Söylüyorum. İyi dinleyin. Fabrikada bir yer bulacağız. Oraya gireceğiz. Bir bakacağız. Prototip bütün ellerimizi oraya atmış. Paramparça. Aynı Poppy Playtime Chapter ikide bir el üretim fabrikası vardı, yeşil el yapmıştık. Oradaki gibi biz o elleri tamir edeceğiz. Ya da yeni bir el üreteceğiz. Kesinlikle mavi kolu bir gün bizden alacaklar. Fark ettiyseniz bölüm Chapter birden beri mavi kol var. Niye? Bunu niye değiştirmediler? Chapter üçe geldik. Haliye değiştirmediler. Bunun bir sebebi var. Arkadaşlar bu benim teorim. Birden bütün elleri götürebilecekler. Ama sadece dediğim teori. Biz o elleri geri yapacağız. Biz ya boşuna mavi eli yok etmedi bu adam. Yalan mı? Hayır. Ama arkadaşlar ben diyorum ki biz Poppy Playtime Chapter beş ya da Chapter altıya kadar prototiple savaşmayacağız. Prototipin yüzünü göreceğiz. Sesini duyacağız. Kendisinin eşyalarını göreceğiz. Laboratuvara ineceğiz. Laboratuvar. Sesi kısıldı. Bu her şeyi yaparız. Ama biz prototiple Chapter dörtte direkt savaştırmazlar. Direkt Chapter ikide geldi.
Bir teorim daha var. Kissy Missy bir yaratık haline gelecek. Ya da Prototip şimdi Kissy Missy'nin sesini taklit edecek ve bize tuzağa düşürecek. Bir tane daha teorim var. Huggy Wuggy ölmedi. Arkadaşlar, video bu kadar diyebiliriz. Zaten bayağı bir teori söyledim. İnşallah bu teorileri bir yere yazmışsınızdır. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Mbappe Real Madrid'de.